Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Özgeyağız ve Gökberk Demirci'nin dizi aşkları gerçek olmuş ve bu güzel ikili hayranlarını sevindirmişti. İlişkilerini dolu dizgin yaşamaya devam eden çift, aşklarını çektirdikleri en güzel resimlerle ifade ediyorlar. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan çift geçtiğimiz günlerde evlilik yolunda olduklarını duyurdu. Özgeyağız ve Gökberk Demirci'nin bu paylaşımlarından sonra güzel çiftimiz bu yıl ciddi bir adım atması bekleniyor. Ünlü ve başarılı çift aşkları ve güzellikleriyle hayranlarını mutlu etmeye devam etmektedir. En güzel resimlerini bizlerle paylaşan Özgeyağız ve sevgilisi Gökberk Demirci ile ilgili gelişen haberleri ve paylaşımları kanalımdan takip edebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.